Namık Tuncel 30 yıl önce geçirdiği trafik kazası sonucu görme yetisini yitirdi. Artık göremiyor olsa da renklerin çocuklar üzerindeki etkisini hiç unutmadı. Eline fırçayı aldı, okul duvarlarını çocuklar için rengarenk boyamaya başladı. Namık Tuncel sayesinde Balıkesir'in Ayvalık ilçesindeki okul duvarları rengarenk bir görünüme büründü.
Psikolog arkadaşlarımızla da konuştuk. Çocuklar eğitim esnasında nasıl etkiler, hangi renk daha verimli olur? Misal bir kırmızı renk hiçbir zaman tercih edilmez. Çünkü şeyin vermiş olduğu psikolojik olarak onun baskısı çok farklı. Kahverengi rengi uyku getirir, dikkat dağıtır. Onun haricinde rengarenk bir ortam yaratmaya çalışıyoruz.
Hayalim gerçek olsun sloganıyla yola çıkan Tuncel'in en büyük yardımcısı ise Alman uyruklu eşi Sandy.
Sadece bu sene 10 tane okul boyadık. Bu 10. okulum. Bir sene içinde. Yani bunu her sene yapıyoruz. 3 tane, 5 tane okul boyuyorduk. Bu sadece Ayvalık için değil, başka il ve ilçelere de gidiyoruz. Bulmuş olduğumuz sponsorların sayesinde bu tarz etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Biz kimseden para talep etmiyoruz.
Tuncel ve eşi imkanları ölçüsünde okul duvarlarını boyamaya devam etmek istiyor.